Uzun yıllardır çifte vatandaşlık hakkını bekliyorduk. Şu anda bunu almak mümkün ama şimdi tekrar iptal edilecek. En azından hükümet partisi CDU, CSU'ya göre. Şimdi Almanya'da yeniden siyaset kaynıyor da diyebilirim. CDU ve CSU'lu, yani birlik partileri, dikkat, birçok politikacı çifte vatandaşlığın tamamen kaldırılmasını istiyor. Ben bunun öyle olacağını biliyordum. Yani artık hem Türk hem Alman vatandaşı ya da pasaportlara sahip olmak olursa, gerçekleşirse imkansız hale gelecek tekrar. Yalnızca bazı istisnalar, örneğin Nazi döneminde mağdur olanların torunları bundan muaf tutulacak. Zaten Almanya'da, Avrupa'da göçmen politikaları çok sertleşiyor. Kısmen sertleşmesi gerekiyor. Ben de aynı fikirdeyim. Ama şimdi biz burada 50, 60, 70 yıldır yaşıyoruz. Başkalarının yaptığı hatalar. Neden biz şimdi çifte vatandaşlığından yararlanamayacağız? Neden bize faturası kesiliyor? Net olarak CDU'lu milletvekili şunu dedi: Çifte vatandaşlık istisna olmalı, kural değil. Kim söyledi bunu? Cornelia Baben de Rede. Çifte vatandaşlık kesinlikle reform edilecek. Ben buna inanıyorum. Bu açıklamalardan sonra daha da kesin oldu. Aynı milletvekiline göre 2023 yılında Alman vatandaşı olan kişilerin %80'i eski pasaportlarını korudu. Yani bırakmadılar, çifte vatandaş oldular. Bu haktan yararlandılar. Ve bu politikacıya göre şu soruyu gündeme getiriyor. Acaba bu insanlar Almanya'ya gerçekten bağlı mı? Yoksa sadece Alman pasaportunun sağladığı avantajların mı peşindeler? Yo, ben Alman vatandaşlığına, ben Almanya'ya bağlı olduğum için mesela, başkalarını bilemem. Ayrıca suç işleyen çifte vatandaşların Alman pasaportu iptal edilmeli talepleri de başladı. Bir başka CDU, CSU politikacısı Stefan Mayer dedi ki şiddet suçlarının, aşırı suçların, Yahudi düşmanlarının ve Almanya nefretçilerinin Alman vatandaşlığı derhal iptal edilmeli. Eğer iki pasaporta sahipse yani. Bu durumda oysa ki bu çifte vatandaşlığı en çok hak eden bizleriz yani, biliyorsunuz işte 60-70 yıldır buradayız. Ve yine fatura bize kesiliyor. Devamında Mayer ne dedi? Alman pasaportuyla ilgili ayrıcalığı hak etmeyenlerin vatandaşlıktan çıkarılmasını gerektiğini söyledi. Ayrıca şunu da söyledi. Alman vatandaşlık yasasında köklü bir reform yapılmasını talep etti. Ve ben eminim bu reform gerçekleşecek. Tartışmanın fitilini ateşleyen bir olay var. Berlin'de yaşayan bir Filistinli Alman vatandaşlığını aldıktan sadece bir gün sonra Instagram'da Hamas'ı öven bir paylaşım yaptı. Şimdi Alman makamları bu kişiye verilen vatandaşlığın geri alınıp alınamayacağını araştırıyor. Yani almak istiyorlar, iptal etmek istiyorlar. Yasalara göre kişi yemin sırasında yalan beyanda bulunduysa, örneğin antisemitizme yani Yahudi düşmanlığına karşı olduğunu söyleyip aslında destekliyorsa vatandaşlığı iptal edilebiliyor. Onunkini iptal edin. Niye tekrar bütün her şeyi yeniden reformlaştırıp sertleştireceksiniz?